Bilimsel katkılarıyla kongremizi varsıllaştıran değerli katılımcılara teşekkür eder. Kongrenin kurşunluluk bilinci oluşturmada önemli bir işlevi yerine getireceği ya da daha doğru ifade etmek gerekirse zaten var olan bu bilinci pekiştireceği inancıyla hepinizi saygıyla selamlıyorum. Teşekkür ederim. Değerli konuklar, kusura bakmayın böyle spor bir kıyafetle geldim. Ömer Bey'in de söylediği gibi yeni ameliyat oldum ve pantolon giyemiyorum. O nedenle e, affola diyelim. E, ben bir konuşma metni hazırladım. Çünkü demiryolu ve kurşunlu söz konusu olduğu zaman beni durduramazsınız. E, üç gün üç gece sürer bu konuşma. Onun için kendimi disipline edebilmek adına e, bu on beş dakikayı en verimli biçimde değerlendirmek istedim. Huzurlarınızda bir tarihçi olarak bulunmuyorum. Ama demiryolunu, deyiş yerindeyse esas olan yapmaya çalıştığım Kurşunlu'yla tren şefi Kurşunlulu Mustafa Ayhan'ın, yani babamın da burada önemli bir rol oynadığı, demiryolu anılarıyla öykülerinden oluşan ve kimilerinizin de okuduğunu